Selam arkadaşlar, Bronz Sorular serisinin dokuzuncu sorusuyla karşınızdayız. Vakit kaybetmeden hemen sorumuzu çözelim. Bu sorumuz Aydın Çalışma Sorularından kırk yedinci soru, yerini vermiş olalım. Eşleştirme yapıldığında hangi söz sanatı boşta kalır? Hem eşleştirme yapacağız birinci aşama olarak, hem de söz sanatlarını bulmamız lazım. Ona da dikkat edeceğiz. Peki ne verilmiş öncülde? Bizi ilgilendiren bir şey var mı? Yer alan söz sanatları karşılarında verilmiş olan atasözleriyle eşleştirilecektir. Hemen bakıyoruz. Söz gümüşse burada ilk bakacağımız iş ne olacak? Mutlaka uygulama alanı olacak. Sonra seçeneklerle onları eşleştirebilirsiniz. Çünkü asıl önemli olan söz sanatının kullanıldığı yer bu soruda. Söz gümüşse sükût altındır dediğinde söz gümüşe benzetilmiş. Sükût neye benzetilmiştir? Altına benzetilmiştir. O zaman bunu neyle eşleştirebiliriz? Açıklamasını biliyorsak okumamıza gerek yok. Bunu benzetme ile eşleştirebiliriz gördüğünüz gibi. Diğerine bakalım. Ağaca balta vurmuşlar, soyu bedenimden demiş. Demiş dediğini gördüğümüz anda burada konuşturmayı görebiliriz. Seçenekler arasında konuşturmayı da görüyoruz. Yani bununla bunu eşleştirdik. Hemen devam ediyoruz. Bülbülü altın kafese koymuşlar. Ah vatanım demiş dediğinde yine neyle eşleştirebiliriz bunu? Gördüğün gibi konuşturmayla eşleştirebiliriz. Güvenme varlığa, düşersin darlığa. Buradaki varlık zenginlik anlamındadır. Darlık da fakirlik anlamındadır. İkisini karşılaştırdığımız zaman neyi görüyoruz? Tabii ki de tezatı görüyoruz. Yani karşıtlık sanatını görüyoruz. Burada şunu hatırlatalım. Varlığın zıttı yokluk gibi gelebilir size. Ancak tezat sanatını ararken sadece zıt kelimeleri aramıyoruz. Mana bakımından birbirine zıt kavramları da arıyoruz. Bunu burada hatırlatmış olalım. Varlık zenginlik demek iken darlık burada fakirlik demek. Yani zenginlik ve fakirlik anlam olarak birbirinin zıttı olarak karşımızda olduğu için tezattır diyeceğiz. Tezatta sadece zıt kelimeleri aramıyoruz. Bunu özellikle bir daha vurgulayalım. Cevap olarak karşımızda ne duruyor? Abartmayla alakalı bir söz sanatı görmediğimiz için dışta kalacak olan, yani boşta kalacak olan Adana seçeneği olacak. İşaretleyip bu soruyu da halletmiş oluruz. Diğer sorularda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.